kırk kişilik bir sınıfta gözlüklü bir erkek öğrencinin on üç gözlüksüz ve on beş tane kız arkadaşı vardır. Biz hemen bur- burada tablomuzu oluşturalım. Şimdi şurası kız olsun. Şurası erkek. Şuna toplam diyelim. Şurası gözlüklü diyelim. Gözlüklü. Şuna da gözlüksüz diyelim. Gözlüksüz. Ve şöyle çizgilerimizi çizerek tablomuzu oluşturmaya çalışalım. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Sınıfın toplam mevcudu şurası kırk olacak değil mi? Gözlüklü gözlüksüz toplam kırk olarak ifade edeceğiz. Ee, bir sınıftaki gözlüklü bir erkek öğrencinin on üç gözlüksüz arkadaşı varmış. O zaman şuradaki toplamın on üç olması lazım değil mi? Gözlüklü bir kişinin gözlüksüz arkadaş sayısı ve on beş tane de kız arkadaşı varmış. O zaman kızların toplamı da on beşmiş. İki bilgi şu an kenarda dursun. on üç gözlüksüz öğrenci var. on beş de kız var. O zaman şöyle, tabii şuradaki rakamlarımızı da yazalım. on üç gözlüksüz varsa kırktan on üç, on üç çıkarırsam ne kalır? yirmi yedi kalır değil mi? O zaman gözlüklülerin toplamı yirmi yedidir değil mi? on beş tane kız varsa erkeklerin toplamı da yirmi beştir. Bunları biliyoruz. Bu sınıftaki gözlüksüz bir kız öğrencinin, gözlüksüz şuradaki bir kız öğrencinin erkek veya gözlüklü. Erkek veya gözlüklü derse bak işin içine ne girecek? Ee, buradaki erkek veya gözlüklü demek birleşim kümesi demek. Yani erkek birleşim gözlüklü. Gözlüklü diyelim. Biz bunu nasıl ifade ederiz? Erkeklerin, A değil pardon. Erkeklerin toplam sayısı birleşim kümemiz artı gözlüklüler eksi erkekler kesişim gözlüklüler değil mi? Böyle bir şey uyduracağız şimdi biz. Şimdi bizim erkeklerin toplam sayısı kaç? yirmi beş. Artı gözlüklülerin toplam sayısı kaç? yirmi yedi. yirmi yediden de ben şuradaki x'i yani kesişim kümesini hem erkek hem de gözlüklü sayısını çıkarttığım zaman ben neye ulaşıyorum? otuz yediye ulaşıyorum. O zaman ne olacak? yirmi beşte yirmi yediyi topladım. yedi beş daha on iki, iki daha dört, bir de elde beş. elli iki eksi x eşittir otuz yedi ise elli ikiden otuz yedi çıkarırsam on beş. Benim hem erkek hem de gözlüklü sayımı bulacaktır ki bizden galiba onu istiyor. Evet, cevabımız Ceyhan.